Herkese merhabalar, umarım iyisinizdir. Gaddar dizisi muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Gaddar kötülere aklar. Bakalım Gaddar önümüzdeki haftalarda hangi suçluyun biletini kesecek biliyorsunuz arkadaşlar. Bundan önceki haftaki bölümde taksici cinayetindeki taksicinin katilinin biletini kesen Dağhan şimdi ise arkadaşlar kedileri, hayvanları canice öldürüp ve bunların videolarını çekerek adeta zevk alan karakterimizin biletini kesti. Ona büyük bir ders verdi arkadaşlar. Böyle tarz videolar devam etsin istiyorsanız, bu tarz konular devam etsin istiyorsanız videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim biliyorsunuz arkadaşlar. Gün, güncel ülkemizde yaşanan olayları aslında bir bölümde konu alıyor diyebiliriz. Böyle bölümler devam etsin isteyenler için de videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Bakalım önümüzdeki haftalarda Gaddar'da bizleri neler bekliyor olacak? Dağhan ve Aydan ayrılığı yaşanacak mı? Biliyorsunuz arkadaşlar. Aydan'ın annesi kesin bir şekilde Dağhan'la Aydan'ın görüşmesini istemiyor. Bakalım bunda başarılı olabilecek mi? Yeni bir karakter geldi biliyorsunuz. Leyla karakteri ve Dağhan arasında bir aşk başlama olasılığı var. Ve bu da bu, bu durum ise arkadaşlar Aydan'ın canını sıkacak. Önümüzdeki haftalarda bizleri efsane sahneler bekliyor diyebiliriz. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.